Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine Rasasi'den devam ediyoruz. Rasasi'nin en sevdiğim parfümü. Bunu yine Dubai'den aldım. 15 dolar arkadaşlar fiyatı. 60 mililitre öde parfüm konsantrasyonunda parfümümüz bu arkadaşlar. Rasasi Woody For Men. Şişesi şu şekilde. Kapağı da kendisi de tahtadan, gerçek tahtadan yapılmış. Çok kaliteli, içi dışı tahta. Parfümün arkasında parfümle ilgili açıklamalar kısmı var. Şu şekilde inşallah görünüyordur. Çok kaliteli bir şişesi var arkadaşlar. Parfümümüz şişesinden de isminden de anlaşıldığı gibi Woody, yani odunsu bir parfüm. Bu parfüme tam olarak kopya demek istemiyorum ama kesinlikle Hermes'in Terre d'Hermes'ten esinlenme bir parfüm. Çok çok daha kalitelisi, çok çok daha iyisi. Çok güzel bir parfüm. Çok maskülen bir parfüm. Tamamen odunsu, ferah, baharatlı bir parfüm. Parfümün notaları hemen hemen Terre d'Hermes'le aynı. Yine o greyfurt, portakal, pembe biber, biber ve narenciye karmanı bunda da var. Yine o şekilde açılıyor. Çok doğal, kaliteli mandalina, greyfurt alıyorsunuz parfümde ve bolca pembe biber var. Bilmiyorum, bana karabiberi de anımsattı. Bolca biberli bir açılışı var, maskülen bir açılışı var. Hemen orta notalarda o vetiver devreye giriyor. Çok temiz, odunsu bir vetiver var arkadaşlar. Çok fazla topraksı, dumanlı değil ama daha çok odunsu bir vetiver, karanlık bir vetiver. Çok kaliteli. Terre d'Hermes'ten de alışılagelmiş o temel notalarda sedir notası var. Ama bu parfüme derinlik katan, egzotik, gizemli bir hava katan bir oud notası var. Çok doğal, gerçekçi bir oud ama asla hayvansal bir oud değil arkadaşlar. Sediri ve deri notasını andıran maskülen, kaliteli bir oud var. Çok derin bir oud, çok derin odunsu bir hava veriyor. Hafif rutubetli bir havası da var. Sanki tropikal ormanda geziyormuşsunuz gibi. Zaten oud'un, doğal oud'un verdiği kokulardan biri de o. Sanki rutubetli tropikal bir ormanda geziyormuşsunuz. O odunsu kokular, çok ıslak odun kokuları, rutubetli odun kokuları çok net algılıyorsunuz bu parfümde. Çok kaliteli bir oud kullanmışlar. Asla hayvansal bir oud değil. Çok derin odunsu bir parfüm. Yani isminin formatının hakkını veren bir parfüm. Eğer Terre d'Hermes seviyorsanız bu parfüme bayılacaksınız. Çok kaliteli gerçekten. Parfümün kalıcılığı çok iyi ama tek noksanı performansı. Yani çok fazla yayılan bir parfüm değil ya da bilmiyorum ben mi hissetmiyorum. Çok yayılan bir parfüm değil. Kalıcılığı çok iyi. Yani hiç rahatsız etmeden ama bu tarz parfümleri sevmeniz lazım. Çok fazla odunsu. Hiç tatlılık yok parfümde. Maskülen bir parfüm. Aromatik, odunsu bir parfüm. Biraz egzotik, Oud'dan gelen egzotik tropikal bir havası da var. Bir de açılışta güzel bir temiz safran notası var arkadaşlar. Demin söylemeyi unuttum. Bundaki safran öyle tatlı Baccarat Rouge ya da Initio Oud for Greatness'taki gibi tatlı bir şekerli bir safran değil.
Süet deri tarzında derimsi bir safran. Daha çok Tuscan Leather'daki Tom Ford'un Tuscan Leather'ındaki safranı andırıyor. Biraz Oud Wood'daki safrana da benziyor ama ondaki biraz daha tatlıydı. Bunda dediğim gibi safran notası var. Hem narencilerden oluşan hem odunsu notalardan oluşan güzel bir vetiver parfümü. Biraz da dumanlı bir hava var arkadaşlar. O tütsü notası biraz nasıl diyeyim size? Şöyle bir kağıttan bir tekrar koklayayım. Unuttuğum ne var? Hafif yanık odun kokusunu andıran bir havası da var. O tütsü notası gibi. Biraz hafif yanık bir havası var. Yani Creed diyorum. Terre d'Hermes'in nasıl diyeyim size daha hafiften Orta Doğulu bir hali gibi düşünün parfümü. Böyle çok tatlı baharatlı bir Orta Doğulu havası yok ama bilmiyorum, patchouliden gelen bir topraksılık da var parfümde. Hem çikolatamsı hem topraksı temiz bir patchouli kullanmış. Parfümde hiç sentetiklik hissi yok. Yani 15 dolara satılan bir parfüm bu şekilde kaliteli bir şişede ve bu kadar kaliteli bir koku beklemiyorsunuz. Yani performansı da olmayıversin arkadaşlar. Yani bolca sıkarız. Yeter ki bu fiyatlardan satsınlar. Yani bol bol sıkın arkadaşlar. Bu parfümün yani kalıcılığı çok iyi. Yani biraz daha fazla yayılım istiyorsanız hem kollarınıza hem saçınıza da sıkın. Yani bu tarz parfümlere acımayın. Bilmiyorum, bazı insanlara tabii bu parfüm de pahalı gelebilir. İnsanları küçümsemek için söylemiyorum ama yani uygun fiyatlı bir parfüm. Eğer ileri düzeyde bir koleksiyonerseniz ya bunu da alıp ne yapacağım demeyin. Kesinlikle çok kaliteli. Yani şu şekilde tanımlayayım. Terre d'Hermes'in niş versiyonu diyebiliriz. Yani kopya yapmışlar, uygun fiyata yapmışlar. Ama kalite hissiyatı çok çok daha fazla. Bu parfümü bulabiliyorsanız Avrupa'da eBay'de falan, Notino'da her yerde satılıyor. Zaten Fragrantica'da da koymuşlar. Bu yoktu yakında. Bunun notalarına bakabilirsiniz. Woody for Men diye geçiyor. Rasasi'nin bunun bir de kadın versiyonu var. Daha farklı bir şişede yine ahşaptan. Yani gerçek ahşaptan şişe yapmışlar. Bu kadar uğraşmışlar ve kaliteli yapmışlar. Bize de alıp kullanmak düşer. Taş gibi bir parfüm, hem şişesiyle hem kokusuyla maskülen parfüm arıyorsanız. Mevsim olarak parfüm çok kararsızım. Bu parfüm 4 mevsim kullanılır mı? Aslında kullanılır. Hem odunsu kuvvetli bir parfüm. Kışın da kullanabilirsiniz ve az sıkmak şartıyla, yani yeterince miktarını ayarlamak şartıyla yazları da kullanabilirsiniz. Çok fazla rahatsız etmez ve eğer vücudun ön kısmına sıkarsanız biraz rahatsız edebilir. Direkt devamlı burnunuza gelir. Ben daha çok genelde parfümü ağır bir parfümse, biraz daha ağır bir parfümse yazları sıcak havalarda enseye sıkıyorum arkadaşlar. Böyle geriden geliyor. Daha rahatsız etmeden geliyor. Ön tarafa sıkmıyorum. Ama kış günü bu parfümü vücudunuzun her yerine sıkabilirsiniz. Saçınıza, her yerinize. Yani bu parfümün gideri var. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu da bitirelim artık. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.